Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'den ilk ikiye girerek direkt çıkma başarısını gösteren GZT Giresunspor'un hem şampiyonluk öyküsünü hem de önümüzdeki sene planlamasında neler yapması gerektiğini kendi açımızdan Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Öncelikle geçmiş olsun diyeyim sana.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Birkaç güne inşallah daha iyi olacaksın.
İnşallah.
Giresunspor'u da öncelikle tebrik edelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim Çotanaklara. Tam 44 yıl sonra Giresunspor Süper Lig'e yükseldi ve inşallah da kalıcı olur Giresunspor. Çünkü Süper Lig'de şehir takımlarının olması ve şehir takımlarının daha fazla hak ettiğini düşünüyorum. Özellikle en üst seviyede oynamayı ve Giresunspor da buna adeta susamıştı. İnşallah önümüzdeki sene iyi bir Giresunspor izleriz Süper Lig'de. Şimdi biliyorsun Giresunspor bu sezona sıkıntılı başlamıştı. Tahta son günlere doğru açıldı. İlk hafta Balıkesirspor'la oynanan maçta tamamen altyapı takviyeli ve geçen sene kadroda kalan oyuncularla oynanmıştı ve Giresunspor o maçta mağlup olmuştu.
Lisanslar yetişmemişti o maçta.
Ardından içeride aynen lisanslar yetişmemişti. Ardından içeride bir Menemen maçı vardı. Son dakikada yenen golle 1-1 biten. O maçtan sonra Giresunspor yeni gelen birçok oyuncunun beraber oynamaya başlamasıyla beraber hani o uyum sürecini atlattıktan sonra özellikle sezon içinde içerideki Eskişehir galibiyetiyle başlayan, ardından Ankara'daki o son dakikada Eren Tozlu'nun attığı golle Keçiörengücü galibiyetiyle gelen bir tam üst üste 12 maçlık bir seri vardı. Ardından bir 3 maçlık bir mağlubiyet serisi. Ondan sonra deplasmanda çok kritik kazanılan bir Samsunspor galibiyeti ve Giresunspor çok büyük bir işe imza attı. Çünkü Adana Demirspor'a oranla, Samsunspor'a oranla ve Altay'a oranla Giresunspor hem dar bir kadroyla hem de mali anlamda özellikle Adana Demirspor ve Samsunspor'a göre çok zorlu bir sezonu çok olumlu bir şekilde bitirdi Giresunspor ve bana göre sezonun takımı oldu Çotanaklar. Hakan Hoca'yı ben özellikle tebrik etmek istiyorum. Sözü sana bırakmadan önce. Hakan Hoca bence elindeki dar kadroyla tulum çıkarmayı başardı ve Nalepa, Sergio, ayrıca Kara Panter, İbrahim balde sezona damga vuran yabancı isimler oldular. Yerli oyunculardan da Onurcan, Mehmet Taş ön plana çıkan isimler oldu.
Mehmet Taş, Sergen.
Sergen 3. Lig'den Nazilli Belediyespor'dan gelip, Nazilli Spor'dan gelip sezonun altın karmasına girecek stoper oldu TFF 1. Lig'de. Sözü sana bırakıyorum. Giresunspor'un değerli şampiyonluğu için neler söylersin?
Öncelikle Giresunspor'u da tebrik ediyorum. 44 yıl aradan sonra Süper Lig'e yükseldiler ve kesinlikle bunu sonuna kadar hak ettiler.
Aynen.
Onu söyleyelim. Sezon başından beri zaten biliyorsun maddi anlamda ciddi sıkıntı vardı Giresunspor'da.
Maalesef.
Devre arasında biliyorsun tahta kapalıydı. Transfer yapamadı. Bu kadar dar kadroya rağmen Giresunspor 12 maçlık bir seri yaptı. Haftalarca ligi lider götürdü ve sonunda da hani birkaç maç, hatta 3 maç yani üst üste kaybetmesine rağmen sonunda ligi 2-2 bitirerek Süper Lig'e çıkmayı garantiledi ve daha doğrusu çıktı. Özellikle o Giresunspor Ankaraspor maçında, yani Giresun'da oynanan ve 1-0 Giresun'un kazandığı maçta ben taraftarlar için şunu söylemiştim. O gün biliyorsun çok kötü bir futbol vardı Giresunspor'da ama maçı 1-0 kazanmayı bilmişti. Taraftarlar rahat olsun, Giresunspor 2-2'den her türlü çıkacak diye. Çünkü bunu neden söyledim o zaman? Hani Giresunspor'un gidişatı, işte rakiplerdeki sıkıntıyı gördüğüm için hani Giresunspor'un bir tık daha orada hem motivasyon anlamında hem sinerji anlamında daha avantajlı olduğunu düşündüm ve <clears throat> o düşüncemde de haksız çıkmadım. Giresunspor ikinci sıraya düşse de sonunda çıkmayı başardı. Özellikle biliyorsun o 3 haftalık bir yenilgi serisi başlamıştı.
Aynen.
Öncelikle Altay, ardından Ümraniye, ardından da Bandırmaspor maçları. Bu 3 maçta da toplamda 6 gol yiyip sadece 2 gol atan bir Giresunspor vardı ve herkes şunu söylemişti. Acaba Giresunspor hani bu ilk ikiden aşağı düşecek mi? Ama ardından ne oldu 3 maçın sonunda? Yine direkt rakibi Adana Demirspor'un da yendiği gibi son şansı olduğu maçta yendiği Samsunspor gibi Giresunspor da Samsunspor'u yendi ve oradan tekrardan bir ayağa kalktı. Ardından biliyorsun çünkü İstanbulspor'la 0-0 berabere kalmışlardı. Eskişehir'i mağlup etmişlerdi. Ardından da Keçiören Gücü'nü mağlup etmişlerdi. Adana Demirspor karşısında alınan mağlubiyetin kredisi vardı. Hani bir mağlubiyet anlamında.
Tabii.
Ardından Altınordu'yla 0-0'lık beraberlikte o 3 maçta olan kredilerden birisiydi ve hani kullanabileceği maçlardan birisiydi ve Giresunspor da onu o maçta kullandı ve sonunda zaten 70 puanla ligden çıkmayı başardı. 3 takım da 70 puan yaptı ama Giresunspor biliyorsun Samsunspor'a karşı en azından ikili avarajda önde olduğu için otomatikman zaten direkt 2-2'den Süper Lig'e yükseldi. Ben de burada Hakan Keleş Hoca'ya parantez açmak istiyorum. Ayrıca başkana da açmak istiyorum. Çünkü bu kadar imkansızlığa rağmen takımı çok iyi bir şekilde yönetti. Hakan Keleş Hoca'yı takım başına getirdi. Hocaya güvendi ve hoca da zaten dediğin gibi bu kadar kısıtlı kadrodan istediği her şeyi yapabildi. Yani yapması gerekeni yaptı. 3. Lig'den Sergen geldi. İşte hiç hesapta olmayan Mehmet Taş takımın yıldızlarından oldu. Sergen de takımın yıldızı.
Erol Can,
Erol Can Akdağ da takımın yıldızı oldu. Bu üç oyuncunun yıldız olması Giresunspor için sanki bir hani Avrupa'dan transfer gibi oldu. Kimse bu oyunculardan bir şey beklemiyordu. Biz de biliyorsun Hakan Keleş Hoca ile beraber Adana Spor maçından sonra, pardon Adana Spor maçından değil, Altay maçından önce yayın yapmıştık.
Altay maçından önce.
Orada bile kendisi söyledi. Sergen, Mehmet Taş, Erol Can bizim için sürpriz oyuncular oldu dedi performans anlamında. Bu da Giresunspor'un hani sezona ne kadar sıkıntılı başladığını ki bize gösteriyor ki zaten sezon başından beri biz bunu zaten hep söyledik. Özellikle Balıkesir maçından sonra işte lisansların yetişmemesi, kaybedilen puanlar, özellikle iç sahada Menemen Spor karşısında kaybedilen puan Giresunspor için ciddi kayıplardı. Mesela 2019-2020 sezonuna bakıyoruz. Giresunspor hani bu sezonki 12 maçlık seriyi bırakalım. 3-4 maçlık serisi bile yok neredeyse. Bunun sıkıntısını yaşadığını söylemiştik. Seri galibiyet lazım demiştik. İstikrar lazım demiştik. Ve Giresunspor sonunda bu istikrarı bu sezon gerçekleştirerek Süper Lig hedefine ulaştı. 44 yıllık özlemi sonlandırdı. Bence diğer takım taraftarlarının yapmış olduğu o sözler de hani Giresunspor hak etmiyor veya bunu söyleyen Giresunlar da oldu. İşte Giresunspor 2-2'den düşecek, çıkamayacak diyenlere de büyük bir cevap vermiş oldu ve sonuna kadar Süper Lig'i hak etti.
Ya kesinlikle hani ben de Giresunspor'un bu kısıtlı imkanlarla özellikle çünkü Hakan Hoca'nın devre arasında 3-4 tane almak istediği oyuncu vardı ama Başkan Hakan Karaahmet Bey'le hani bir toplantı yaptılar orada ve hani şuna karar verildi hoca ile başkan arasında biz içerideki oyuncuları mutlu edelim. Hani onların paralarını zamanında ödeyelim ve orada büyük bir fedakarlık yaptı Giresunspor'da hem Hakan Hoca hem de Hakan Başkan ve hani bu büyük fedakarlık da sezonun sonunda olumlu bir şekilde yansıdı. Bir de hani Giresunspor'un hak etmediğini düşünenler ya da söyleyenler zaten bence büyük bir saygısızlık yapıyor. Ortada çok büyük bir emek var.
Aynen.
Sezon başladığı zaman hiç kimse Giresunspor'un bu ligden ilk ikiden çıkacağını söylemiyordu baktığımızda ve Giresunspor, Altay ve Samsunspor gibi çok ciddi bütçeler harcayan ve paralar harcayan iki tane rakibini ekarte edip ve sezon boyunca hiç hoca da değiştirmeden istikrarlı bir şekilde Süper Lig'e çıkmayı başardı. Bir de bence şöyle bir durum var. Geçen sene 2019-2020 sezonu Giresunspor kadrosu kağıt üstünde belki bu kadrodan daha iyi bir kadroydu baktığında. Kariyer anlamında oyuncular ama orada takım olunamadı bir türlü ve daha sıkıntılı oyuncular vardı bence. Hani takım olma anlamında egolar biraz daha yüksekti.
Aynen.
Bu sene Giresunspor'a baktığımızda tam bir aile havasında olan bir Giresunspor gördük ve Giresunspor sonuna kadar bu başarıyı hak etti. Peki aslan payı vermen gerekirse hangi oyuncuları daha ön planda görüyorsun? Ben hani özellikle Kaptan Eren Tozlu'ya parantez açmak istiyorum. Çünkü kaptan buraya çok büyük sorumlulukla geldi biliyorsun. Giresun'un çocuğu Eren Tozlu. Memleketi Giresun ve daha önce Mersin İdman Yurdu'nda hem de Yeni Malatyaspor'da Süper Lig'e çıkan iki ekiple de önemli katkıları olmuştu. Burada da Eren memleketinin takımında daha farklı bir sorumlulukla gemiyi limana yanaştırmayı başaran isimlerden biri oldu. Hani Eren Balde'ye çok iyi eşlik etti ve bu şampiyonlukta çok büyük bir payı var bence. Çünkü hem Adana Demirspor hem Samsunspor hem de Altay ikinci bir forveti çıkaramadı baktığımızda sezon boyunca ama Giresunspor zaten Balde'yi ayrı tutuyorum. Balde bu ligin en iyi 3 forvetinden biri. 19 golle müthiş bir iş yaptı Kara Panter ama hani Eren de attığı gollerle, hayat verdiği anlarla, kazandırdığı maçlarla bence Giresunspor'a çok büyük katkılar sağladı. Giresun'un çocuğu olarak, evladı olarak neler söylersin? Hem Eren için hem de Balde için kimleri daha ön planda gördün? Neler söylersin?
Vallahi Eren Tozlu dediğin gibi Giresun'da ve bu sezon takımın abiliğini yapan oyunculardan birisi oldu. Çok kritik maçlarda puanlar kazandırdı ki özellikle Boluspor deplasmanında belki rakip attı gol ama pozisyon içinde Eren Tozlu vardı. Birçok maçta Eren Tozlu vardı bu sezon. O yüzden Eren Tozlu'yu kesinlikle yazabilirim. İkinci konuda zaten dediğim gibi Sergen Piçincioğlu kesinlikle yazılmalı bence. Oyuncu her şeyle hak etti bunu, onu söyleyeyim. Ardından Mehmet Taş derim. Mehmet Taş da kesinlikle yazılması gerekiyor. Bence sonradan işin içine dahil olan Onurcan Piri de oldu. Onu da söyleyeyim sana. Eğer Onurcan Piri o 12 maçlık seride kalede olmasaydı Giresunspor belki de 2-2'den çıkamazdı. Yani Tolga Han'la gitmesi çok zordu ki Adana Demirspor maçında bunu çok da net gördük. Hakan Keleş hocanın yaptığı çok büyük hatalardan birisi de bu oldu. Sergen'le Onurcan biliyorsun bir maçta kötü oynadılar. Hemen Ümraniye maçında hemen oyuncuları kesti. Yani bir kaleci bir maçta kötü oynayabilir. Kalecinin kötü günleri olabilir ama hemen bir maçta kesilmesi bence büyük bir yanlıştı. O yüzden Eren Tozlu, Mehmet Taş, Sergen, Onurcan Piri, Erol Can'ı da biraz katabilirim ama diğer dört oyuncu daha çok ayrılıyor bence bu oyunculardan. Bir de Eren Tozlu ayrıca.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Bir de Giresunspor
Bir de Balde'ye değineceğim çok kısa, ardından sana bırakacağım.
tabii.
Geçen hafta Giresunspor biliyorsun Maçını kazanmıştı. Şey maçından önce, Tuzla Spor maçından önce hangi maç olduğunu bir anda hatırlayamadım.
Akhisar, Akhisar.
Akhisar maçını kazandı. Evet. Balde'nin attığı goller vardı. Balde'nin golünden sonra YouTube'daki videomuzun altına rakip takım taraftarları bu Balde ne işe yarıyor? Durarak goller atıyor. Bu nasıl futbolcu diye yazıyorlar. Yani rakip takım taraftarlarında Balde oynayıp gol atsa Balde dünya starı olur. Ben bunu sadece Giresunspor için söylemiyorum. Hangi takım taraftarı olursa olsun rakip takımdaki oyuncuları çekemiyorlar. Yani şimdi mesela bu sezon Giresunspor şampiyon olmayıp başka takım şampiyon olsaydı o takım hak etmiş olacaktı onlara göre. Ama Giresun olduğu için Giresun hak etmiyor diyorlar. Bu da çok yanlış bir davranış. Balde bu ligin en iyi forveti bir kere. Onu bir baştan söyleyelim.
Ya çok net bir şey var.
Payışa ile beraber en iyi forveti.
Ozegovic bir de. Bu üçlü bu ligin bu sezon
Aynen. Ya Ozegovic'i yine Ozegovic de iyi ama bu iki oyuncu başı çeker. Payışa ile Balde. Bu ligin en iyi iki forveti. Üçüncü de Ozegovic gelir.
kesinlikle ben de seninle aynı görüşteyim ve kesinlikle kadroda tutulması gerekiyor bence İbrahim Balde'nin. Hani Süper Lig'de de çok rahat iş yapacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çok kaliteli bir santrafor Balde baktığımızda. Peki sence şimdi bugün Hakan Keleş Hoca ile Başkan Hakan Karaahmet Bey açıklama yaptı. Hoca ile yollar devam edecek ki bence Hakan Hoca bunu çok hak etti. Ben biliyorsun hocayı Sivasspor'dan da çok iyi tanıyorum.
Kesinlikle.
Memleketimin takımı olduğu için. Hakan Hoca orada da çalışmıştı. Samet Hoca gittikten sonra ve bence iyi işler yapmıştı. Hoca burada da iyi işler yaptı Giresunspor'da. Elindeki sınırlı ve kısıtlı kadroya rağmen özellikle rotasyon anlamında ve iyi bir şansı hak etti. Hoca kendi şansını kendi yarattı bence Hakan Hoca. Hani gökten zembille inmedi bence buraya. Ben öyle düşünüyorum. Hoca sonuna kadar hak ediyor bunu. Peki sence şimdi Hakan Hoca'yla sözleşme yenilenecek. Zaten hocanın sözleşmesi 2 yıllıktı biliyorsun ve otomatik olarak yollar devam ediyor bu başarıdan sonra.
Aynen.
Peki Hakan Hoca'nın, Giresunspor'un, Başkan Hakan Karaahmet Bey'in sence yol haritası nasıl olacak? Nasıl hamleler bekliyorsun Giresunspor'dan?
Vallahi Giresunspor şimdi iyi bir ayak bastı parası alacak. Onu söyleyelim. Onu aldıktan sonra da tabii iyi bir şekilde sponsorlarda bulması gerekecek. Çünkü hani 80 milyon TL'lik para da Süper Lig'deki transferler için, işte diğer harcamalar için yetecek bir para değil biliyorsun. Bir de borçlar var. Onu da düşünerek hareket etmesi gerekiyor ve Giresunspor'un iyi bir sponsor yapılanmayla yeni sezonu karşılaması gerekiyor ve transfer döneminde de doğru transferlere gitmesi gerekiyor ki ben Giresunspor yönetimine burada tek bir tane noktayı söylersem onlar zaten o transferler üzerinden gitsinler. Yani daha doğrusu o yaptıkları gibi şeyin üzerinden gitsinler. Giresunspor gayet başarılı olur. Nasıl Nalepa'ya getirirler Polonya Ligi'nden ki o liglerde ve farklı İskandinav ülkelerinde çok iyi oyuncular var. Aynı şekilde transfer politikasını uygulasınlar. Giresunspor Transferlerini yapsın. Geniş de biraz kadro kursun. Gereken gelir diye düşünüyorum ben. Yani sana şöyle söyleyeyim. İşte ligimizde hangi oyuncular var mesela örnek vereceğiz. Yıllardır oynayıp da affedersin batıran oyuncular. İşte Da Costa'lar, El Kabir'ler, Atıf Jetşu'lar. Böyle oyuncular gelecekse Giresunspor'a hiç gelmesin daha iyi. Onu söyleyeyim. Giresunspor'un kesinlikle işte nasıl Nalepe'yi buldu, nasıl gitti Sergen'i getirdi, işte Balde'yi getirdi. Belki Balde de biliniyordu ama sonuçta Balde aynen Sergio'yu getirdi.
Sergio'yu.
O yüzden böyle oyuncular getirirse, yani böyle transfer politikası uygularsa Giresunspor'un önü ciddi anlamda açık olur. O yüzden inşallah başkan, yani yönetim menajerlerin eline düşmez, onu söyleyeyim.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Giresunspor'a 70 ila 80 milyon TL arası bir ayak bastı parası geliyor şimdi.
Aynen.
Giresunspor'un ama bu paranın belli bir bölümünü o borçlar için ödemesi gerekiyor. Tahtayı açacak. Paranın bir bölümü oraya gidecek. Giresunspor'un yapması gereken, ben de seninle aynı görüşteyim. Özellikle hani pili bitmiş tabir edeceğimiz oyunculara gitmemesi gerekiyor. Çünkü şimdi Giresunspor Lig'in yeni ekibi olduğu için birçok menajer takımın başına üşüşecektir. Hani böyle amiyane tabirle çakmak isteyeceği oyuncular olacaktır. Ondan dolayı Giresunspor'un sorunlu oyunculara gitmemesi gerekiyor. Kesinlikle Balde gibi, Nalepa gibi, Sergio Junior gibi hani böyle iş yapacak yabancı oyunculara gitmesi gerekiyor. Peki sence Giresunspor kadroyu ne kadar bozmalı? Ne kadar takviye lazım? Şimdi hani kadroyu komple bozmak da büyük bir risk olabilir. Çünkü biliyorsun böyle yapıp batan kulüpler de oldu. En büyük örneği Bucaspor 2010-11 sezonunda.
Aynen.
Biliyorsun Bülent Uygun gelmişti takımın başına. 25 oyuncu yollayıp 30 oyuncu aldılar ve ardından Bucaspor battı. Hani bittiler resmen. Sen ne yapması gerektiğini düşünüyorsun Giresunspor'un? Ben kadronun tamamen bozulmasına hani mantıklı bulmuyorum bozulmasını.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur? Tutulması gereken net oyuncular var bence. Sence kimler kalmalı, kimler gider? Neler düşünüyorsun?
Kesinlikle öyle kalması gereken birçok oyuncu var. Onurcan Piri kalmalı, onu söyleyeyim. Sergen kalmalı. Diarra kalmalı. Onun dışında Hayrullah kalmalı bence. Onu da söyleyeyim. Sergio aynen alternatif olarak aynen Sergio kalmalı.
Alternatif olarak oynar Hayrullah, değil mi?
Onun dışında Nalepa kalmalı. Balde kalmalı. Ama bence özellikle yerlilerden sana şöyle söyleyeyim. Hüsamettin bence rotasyon oyuncusu da olamaz Süper Lig'de. Onu söyleyeyim.
Bence de.
Hüsamettin, Caner Hüseyin Bağ, Onun dışında kimi söyleyebilirim? Başka hani Eren Tozlu kalır. Eren Tozlu rahatlıkla oynar ama Caner Hüseyin Bağ'la bence Hüsamettin'in takımdan bence gönderilmesi gerekiyor. Yabancılardan Traore'nin gönderilmesi lazım. Milinkovic'in gönderilmesi lazım kesinlikle.
Milinkovic
Çünkü bu oyuncular Süper Lig'de iş yapabilecek oyuncular değil. Bence Tolgahan'ın da gönderilmesi gerekiyor. 34 yaşında ve Süper Lig'de de zaten kesinlikle rotasyon kalecisi falan olamayacağını düşünüyorum. Onun dışında sana şöyle söyleyeyim. Mesela genç oyuncular var. Hani yerli oyuncu olarak baktığın zaman da Erol Can Akdağ, Sergen belki kalmalı dersin ama bir de işte Hayrullah'ı söylüyoruz, Onurcan'ı söylüyoruz ama hani oyuncu anlamında, yani mevkiler anlamında kale dışında doğru düzgün bir oyuncu da söyleyemiyorsun Giresunspor için ki zaten bu sezonki kadro dardı. Mesela ben sana şöyle örnek vereyim. Erol Can Akdağ bir tık kalabilir. Bence Sadi gitmeli. İshak gitmeli. Onu söyleyeyim. Yasin Ozan gitmeli. Onu da söyleyeyim. Ardından işte Semih Kavrazlı var. Genç oyuncu. Başka bir takıma kiralık gönderilmeli.
kiraya verilebilir.
Aynen. Onun dışında bakıyorsun Arda var.
Arda var. Arda da kiralanabilir.
O da kiralık. Ertuğrul Şennikoğlu var. O da kiralık. Yani Giresunspor'da kalacak yerli oyuncular Eren Tozlu 1, Hayrullah 2, Onurcan Piri 3. Başka kim kalıyor saymadığım birisi varsa?
Mehmet Taş kalabilir. Süper Lig tecrübesi de var.
Mehmet Taş 4, Erol Can Akdağ 5. Bu 5 oyuncu bence kalmalı yerli oyunculardan. Onun dışında hiçbir oyuncu kalmayı bence hak etmiyor.
Sen Hayrullah'ın Süper Lig için yeterli olabileceğini düşünüyor musun? Çünkü Giresunspor'un bu sene bekleri biliyorsun sıkıntılı yerleriydi.
Yok, düşünmüyorum. Çünkü rotasyon.
Hüsamettin de Hayrullah da hani evet iyi olduğu dönemler vardı ama iki oyuncu hani bilmiyorum, Hayrullah da Süper Lig için alternatif sağ bek olabilir mi? Ben kuşkuluyum.
Ben şöyle alternatif diyorum. Üçüncü alternatif olarak. Yani ikinci bile de.
Yani
Şimdi şöyle düşünelim. Bir tane kesinlikle yabancı gelecek oraya bir. İkinci bir tane de önüne gelecek kulübeye. İki. Üçüncü de Hayrullah Bilazer. Hayrullah bir de neden takımda kalması gerektiğini düşünüyorum. Hem üçüncü oyuncu olarak hem de hani bu takımı bilen bir oyuncu olduğu için en azından hava olarak takımda kalması gerekiyor bence.
Giresunspor'un sence maddi durumu 3 tane sağ beki kaldırır mı?
Vallahi Süper Lig'de kalıcı olmak istiyorlarsa mecbur yapmaları gerekiyor. Bak bu sezon Fenerbahçe'yi görüyorsun. Gökhan Gönül, Nazım Sangare. Bir tane ikisi bir gitti. Kim oynadı sağ tarafta?
Ozan.
Ozan Tufan oynadı mesela. Giresunspor gibi takımların veya farklı takımların ki her takım için bu geçerli. Kesinlikle orada bir tane yabancı olması lazım. Hatta iki yabancı belki de neredeyse yere geldiği zaman da bir tane de yerli şey olması lazım. Alternatif oyuncunun olması lazım.
Onurcan'ın Süper Lig'de as kaleci olacağını düşünüyor musun? Yoksa Giresunspor bir yabancı ya da tecrübeli bir yerli kaleci hamlesi yapar mı?
Düşünüyorum. Ben Onurcan'ın direkt birinci kaleci yapılması gerektiğini düşünüyorum ki oynayacağını da düşünüyorum.
Son olarak da şunu soracağım. Giresunspor için bu sene kırılma noktası neresiydi sence?
Vallahi bence bu sezon kırılma noktası bir kere başta Hakan Keleş Hoca'nın dokunuşları oldu. Özellikle hani o kriz zamanlarında taraftarın çok büyük tepkisi vardı. Biz de eleştiriyorduk biliyorsun o zamanlarda. Ama Hakan Keleş özellikle bu 8-9. haftadan itibaren öyle dokunuşlar yaptı ki kadro anlamında doğru ideal ilk 11'e buldu. İşte hani oyuncu değişikliklerinde o gereken hamleleri yapmaya başladı ve ardından Giresunspor doğru yola girdi ve Hakan Keleş de takımına şey oldu. Nasıl diyeyim, hakim oldu ve Giresunspor o seri galibiyetlerin kapısını açmış oldu.
Hakim oldu.
Bence Hakan Keleş Hoca'nın dokunuşları oldu.
Bakalım hani ben şöyle düşünüyorum. Giresunspor'un kadrosunda kalması gereken yaklaşık bir 8-10 oyuncu var.
Aynen.
Kesinlikle tutulması gereken. İnşallah oyuncular tutulur. Üstüne de 14-15 tane iyi takviye gelirse Giresunspor'un bence ilk sene hedefi ligde kalmak olacaktır. Çünkü biliyorsun bir istatistik var.
Kesin.
Süper Lig'e yükselen 3 takımdan bir tanesi maalesef küme düşüyor. Bu fix.
Aynen.
Öyle bir şey var. Hani nasıl desem istatistik var ve hani bu da aynen bu da her sene gerçekleşiyor.
Bu sene de Erzurumspor düştü işte neredeyse.
Hani şaşmıyor. Böyle de bir durum var. O yüzden inşallah Giresunspor adımlarını çok sağlam atar. Çünkü biliyorsun Orduspor mesela Süper Lig'e çıktığı yıl Avrupa'ya gideceğiz dedi. Ardından kulüp battı. Doğru hamleler yapılır.
<laughs>
Çok açılınmaz maddi anlamda hani kulübü borç batağına sokma anlamında.
Kesinlikle çok önemli.
İnşallah öyle şeyler olmaz. Giresunspor çünkü bunun bu sene güzel örneklerini gördük. Mesela Hatayspor çok ciddi paralar harcamadan çok iyi işler yapıyor. Giresunspor'un da bunu yapacak potansiyeli var. Stadı zaten tam bir Süper Lig stadı biliyorsun. Her şeyiyle hazır Giresunspor, Giresun şehri.
Aynen.
İnşallah Giresunspor Süper Lig'de güzel işler yapar ve güzel bir renk katar. Seneye de Giresunspor'u Süper Lig'de konuşuruz. Kapatacağız. Kapatmadan önce eklemek istediklerim var mı?
Tekrardan Giresunspor camiasını ve taraftarlarını tebrik ediyoruz, kutluyoruz.
Aynen. Hayırlı uğurlu olsun.
44 yıl aradan sonra Süper Lig'e çıktılar ve hayırlı olsun. Hak ederek oldu bu. Alnının teriyle ve Giresunspor'un gerçekten iyi bir mücadelesiyle, yani 34 maçlık mücadelesiyle bu Süper Lig gelmiş oldu. Tekrardan tebrik ediyoruz kanal olarak ve hani bu sezon boyunca Giresunspor'u konuşmak da bizim için büyük bir zevkti.
Tabii.
Gerçekten büyük keyif aldık. O yüzden tüm taraftarlara buradan çok teşekkür ediyoruz. Süper Lig'de de bizi desteklemeye devam etsinler. Biz konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü biliyorlar ki Giresunspor'u kimse konuşmayacak ana medyada. O yüzden yine bizler konuşmaya devam edeceğiz. Yani YouTube üzerinden. O yüzden onların yoğun ilgisini ve desteğini hala sürmesini, yani sürekli olarak sürmesini istiyoruz. Çünkü transfer döneminde de programlarımız olacak. Gelen oyuncular, giden oyuncular, ismi çıkan oyuncular, dedikodular, işte bizlerin önereceği bölgeler için oyuncular olacak. Yani oyuncu ismi olarak değil de bölgeler söyleyeceğiz. Mesela şuraya oyuncu lazım, buraya oyuncu lazım diye. O yüzden bizi takip etmeye devam etsinler. İzleyen herkesten bol bol beğeni, yorum ve paylaşmalarını da rica ediyoruz. Bekliyoruz Giresunspor taraftarlarından.
Ben kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Giresunspor Süper Lig'de konuşulacak ama şöyle, maalesef Anadolu takımlarımız sadece üç büyüklerle oynadıkları maçlardan önce konuşuluyorlar biliyorsun.
Aynen işte onu demek istiyorum yani.
Onun dışında hak ettikleri değeri bulamıyorlar. Ama biz Anadolu takımlarını konuşmaya her türlü devam edeceğiz.
Hı hı.
Giresunspor'da inşallah önümüzdeki senede güzel işler yapmaya devam eder. Ağzına sağlık, teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ederim.
Giresunspor camiasını, Başkan Hakan Bey'i, Hakan Keleş Hoca'yı, ekibini, futbolcuları, herkesi tebrik ediyoruz.
Kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sana da teşekkür ediyorum. Eklemek istediğin bir şey var mı yoksa kapatalım mı?
Tekrardan herkese iyi seyirler diliyorum. Videoyu da paylaşmalarını ve yorum yazmalarını bekliyoruz.
Aynen. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.